Eleyiciye oturum bulmasını beklerken de boş durmuyoruz arkadaşlar. Kaza yapmaya devam ediyoruz görmüş olduğunuz gibi. Biz de böyle bir ölüm turizmi sonuçta yani, anlatabiliyor muyum? İnşallah bu yıl oturum bulur da hani bir eleyici oynarız ya yüzyıllar sonra. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kar yağdı. Eleyici daha yeni başlıyor. Hazır ol diyor falan. Yani kar yağdı artık, kar mevsim değişti ya. Ben daha bekle bekle burada yaşlandım ya. Yalnız golf de hani karaya yakıştı biliyor musunuz? Beyaz beyaz. Ne demiş Sagopa Kajmer? Güvendim dağlara kar, ağzıma çalınan ballara kan yağıyor. Ben yarınları bugünden tanırım, o yüzden umutlarım tek tek azalıyor. Bu da benim temsili sweetim arkadaşlar. Enerjimiz düşük ama seviyemiz yüksek yani. Enerjimiz düşük, seviyesi yüksek bir insanız. Bu eleyicinin de artık hakkından gelip birinci olmak dileğimiz yani. Başlasın bakalım. Bakalım ne olacak. Hadi başlayalım. Go ulan. Baş başa paketleri kapın falan filan bir şeyler cart curt. Baba bana araba ver. Araba yok mu araba? Etrafta araba lazım bize, araba. Mor dumanlar arıyor. Arkamdan biri geliyor. Gel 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 kapışalım gel. Gel birader gel. Gel gel. Ha öttür ha, aynen öttür. İnşallah arkada çıkar da görürüm ben. Arkada çıkmadı. Allah belanı vermesin. Adam bizden önde başladı. Ama bu haksızlık. Haksızlık. Bana ne bana ne saymıyorum bana ne. Arkadaşlar bu şike ya baya. Birader adam benden önce başladı ama ya. Oğlum sen bekle lan. Sen düzgün yoldan gitmeye çalışıyorsun ya. Sen bekle oğlum. Biz bu işin kaçakçılığını da yaptık. Biz bu işin dolandırıcılığını da yaptık. La adam bizden önce gidiyor. Erken başladı ama ya. Haksızlık ya. İnşallah gider bir ağaca kafa atarsın da görürüm ben seni. Köpek seni. Arkadaşlar geçiyoruz kaçakçılık yollarımızla. Adamı geçmeye çok yakınız. Aman Allah'ım, kaçak yollardan adamı geçiyoruz galiba. Çok yakınız ona. Lan o da dağ bayıra girdi. Ne giriyorsun korkak herif? Yolunda gitsene yiyorsa. Erkek sen yolunda gitseydin lan. E, daha ilk dakikadan elendiğimiz için ben bunu saymıyorum. Baştan alalım. Baş. Bunu görmedik. Bunu bu ısınma arkadaşlar. Tekrar oyna tekrar. Adamın morali bozuldu lan. Şoka uğradı lan. Ben nasıl bu kadar erken kaybettim? Etrafa bakıyor böyle. Bak bak tipe bak. Bizim karakter şoklarda şu anda. Kendine inanamadı. Ama ben seviyemiz yüksek demiştim. Bak görüyorsunuz seviyemiz yükseldi. on yedi olduk. Ana beleş spin geldi lan. Nereden geldi bu spin? Verdiği ayakkabıya. Ben bunu giymem abi. Ne böyle değişik değişik ayakkabılar ya. Bize gider mi böyle şeyler? Gitmez. Birçok sürücü girer, tek bir sürücü gider. Eleyiciliğe hoş geldin diyor. Verdi gazı reis bize. Ben de aldım gazı ama bu işler gazla olmuyor. Ben geçen eleyicide onu anladım. Girişimizi bayağı büyük bir gaz yaptık ama girdiğimiz gibi çıkarttılar arkadaşlar. Ana burada da var lan. Tren gelir, hoş gelir. Ley ley limi limi ley. El sallayın treni arkadaşlar, gidiyor. Treni yakalamaya mı çalışsak ya? Gel la buraya çuf çuf. Treni yakalayana ödül veriyorsunuz mu ya? Aa, ama alanın dışına çıkmak istemiyoruz. Olmaz. O zaman ne yapalım? Tam ters istikamet. Hayır öttürme sakın. Gelip kornaya basma bak, yapma. Yapma. Araba bulmuş bir de ite bak, bizi kovalıyor ya. Birader sal beni, sal. Arabam kötü, beni sal, eleme. Birader beni sal ya. Allah belanı vermesin. Gelmesinle gelmesin. Peşimden öyle gelmesin. Gitsin yüzünü de şeytan görsün. Ölsem mezarına Nesin? Gelme, altı levellik arabayla geldi, kafa tutuyor bir de. altı level arabayla kafa tutuyor. İte bak. Arkadaşlar ben böyle bir karaktersizlik görmedim ya. Ben böyle bir karaktersizlik görmedim. Bak altı level arabayla geldi, direkt kafa tuttu utanmadan. Sana var ya ne kadar küfür etsem azdır lan. Davar seni. Öküz herif. Daha da oynamıyorum eleciyi falan. Al eleyicini de. Beni eledin, mutlu musun? Davara bak, uçuyor bir de. Sevinçten havaları uçuyor. Davara bak. Öküz, inşallah gidersin bir tane ağaca kafa atarsın da beynin yarılır, parçalanır lan orada. Kalırsın böyle komaya girer kalırsın lan, davar seni ya. Dalga geçiyor bir de, otobandan gidiyor, yoldan gidiyor. Şuna bak it herif seni. Ben böyle bir karaktersizlik görmedim lan. Bir level arabayız lan şurada. İnsan acır be. İlk defa eleyicide bu kadar sinirlendiğimi hatırlıyorum arkadaşlar. Daha önce hiç bu kadar sinirlenmiş miydim bilmiyorum ama şu an adama aşırı ayar oldum. Yanımda olsa var ya böyle elimin tersiyle bir tane suratına çarpasım gelir. Öküz ya. Tam bir geri zekalı ya. Ele ele lan beni. Ele lan, mutlu olacaksan ele, için rahat edecekse ele köpek seni. Seni adaletine de tüküreyim oyun gibi. altmış sürücüne de, kırk sekizinci sırana da, altındaki Mini Cooper'a da. Puh, oynamıyorum daha da. Kapat videoda, orada kamera açık kalmış zaten. Kapat şunu da ya.